Merhaba arkadaşlar. Opel Astra H kasanın gizli menüye nasıl açılacağını göstereceğim. Bilmeyen arkadaşlarımız vardır belki. Gerekli olduğunda en azından bilmiş olurlar. Şimdi diyelim teybimiz açık. Setting tuşu. Görüyorsunuz setting. Buna basılı tutuyoruz. Duyduğunuz gibi beep sesi geldiğinden sonra BG tuşu. Şimdi gelelim bak şimdi ekran. Evet. Şu an gizli menü bunlar. Bunlar versiyonlar. Hararet. Yani hararet göstergesi yok bildiğiniz gibi bizim bu araçlarda. Bu V olan hız. Yani araç giderken hızınızı gösteriyor da T olan da hararet göstergesi. Yani buradan da takip edebilirsiniz. Fanınız kaçta açıyor, bilmem ne açıyor. Yani bizim bu motorlar biraz sıcağı seviyor diyorlar. Doğru mudur bilmiyorum ama ne kadar ustaya sorsam aynısını dedi. 105-110 arası fan açıyor. Yani benim arabamda öyle. Yani burada artık kafanıza takılan tam olarak ben de bilmiyorum ama yani bunlar şu bus dediği şey arıza kodları varsa burada kayıt ediyormuş. Yani internette epey bir açıklamalar var yani her şeyin. Yani kafasına takılan bir şey olursa buradan araştırır, mutlaka bulurlar. Bulur yani bir herhangi bir şeyini. Teşekkür ederim. İnşallah hani yardımcı olabilmişimdir.